Tahmin Kralı YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Krallar gibi kazanmak için kralın kasasıyla, Tahmin Kralı'nda kazanmak için kralın kasasıyla karşınızdayım. Başakşehir Trabzonspor ve Konyaspor Beşiktaş karşılaşmalarına değineceğim bu videomda. Arkadaşlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Her beğeni, her abone ol butonuna tık çok daha kıymetli, çok daha önemli benim için artık diyeyim ve gündeme gireyim. 20.30'da Başakşehir Trabzonspor'u konuk edecek. Başakşehir'de kalede Muhammed, savunmada Duarte, Opuako ve Lima'nın başlamasını bekliyoruz. Sağda Deniz, solda Ömer Ali'nin olduğu ofansif bir aslında kadro diziliş göreceğiz gibi. Kemen, Crespo ikilisi Berat'la tamamlanacak gibi orta sahada Kenny ve Piatek gol yollarında etkili olmaya çalışacak ayaklar. Fatih Tekke'nin Trabzonspor'unun ise kalede Uğurcan ile başlamasını bekliyoruz. Savunmada Lundstram ve yanında Batagov ona eşlik edecek. Solda Mustafa, sağda Malheiro. Gerçekten önemli bir oyuncu o da. Genç isim. Orta sahada Mendy ve Ozan Tufan oynayacak gibi. Visca, Zubkov, Sika'nın önünde Banza gol yollarında etkili olmaya çalışacak bir numaralı ayak olacak. Fatih Tekke döneminde Trabzonspor'da neler değişecek? Ya bilmiyorum, taraftar hava biraz değişmiş gibi görünüyor ama elinde de sihirli değnek yok Fatih Hoca'nın. Özellikle savunmadaki sıkıntıları bir anda çözemeyecektir. Biraz zamana ihtiyacı olduğunu söyleyebilirim. Ben tempolu ve gollü bir mücadele bekliyorum. 2.5 gol üst tercihine yöneleceğim. Oranı da gayet güzel. 1.63. Konyaspor Beşiktaş ile karşı karşıya geliyor. 20.30'da başlayacak bu mücadele. Konyaspor düşme korkusunu yine içten içe yaşıyor. Bu sezon şu anda sıkıntılı bir noktadalar. 28 puanla 14. sıradalar. Beşiktaş Gaziantep'e kaybederek Samsunspor'u geçme fırsatını, o potansiyel üçüncülüğü alma fırsatını tepti. Şu anda bir maçlık bir fark var ve kazandıkları takdirde farkı ancak potansiyel 3 puana indirebilirler. Yani eğer puanlar eşit olsaydı önde olan taraf Beşiktaş olacaktı. İkili averaj üstünlüğü siyah beyazlardaydı. Daha sezonun sonuna çok var, bakalım bu köprünün altından çok sular akacaktır. Beşiktaş'ta Ole Gunnar Solskjaer'in gelmesiyle takımda biraz hava pozitif noktaya döndü diyebiliriz. Siyah beyazlarda Joao Mario da biraz ritim bulmuş durumda son dönemde. Rashica da etkili ve zaten bir Rafa Silva gerçeği uzun zamandır var. Konyaspor'da hem Filip'le hem Yusuf'la hem de Endao'nun bindirmeleriyle kanatlarını çok etkili kullanan bir takım. Ben bu karşılaşmada kanat akınlarını çok sık izleyeceğimizi ve doğal olarak köşe gönderine de gitme potansiyelinin çok sık yaşanacağını düşünüyorum. 8.5 korner üst diyorum. Evet dostlar, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.